Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bir obby oynayacağız. E, neden obby videosu çekiyorum bilmiyorum. Çünkü videosunu çekecek şey bulamadım. O zaman hemen başlayalım. Yani klasik bir obby. Şuradan gidiyoruz. Şey obbysi arkadaşlar. Polisten kaçıyoruz galiba. Hapisten kaçıyoruz. Keep punch falan. Tamam, bunları biliyoruz zaten. E, bu arkadaşlar bildiğim kadarıyla en ünlü şey oyunlarından biri, obby oyunlarından biri. O yüzden oynayayım dedim. Bir tek oynamadım galiba. Bir tek ben oynamadım. Şöyle. Hadi. Tamam. Burası süreli miydi bu arada? E, süreli değilmiş. Ben niye kendime o kadar şey yaptım? Buradan da atladık. yüz bin tane adam öldürdüğümüz için. Hapse girdik de bu polis bize geliyor. Ee, nereye gideceğiz? Aa, oklardır oraya gösteriyor da. Bir dakika. Tamam, oraya gidiyoruz o zaman. Nereye yok oldu bu adam ya? Heh, geliyor. Arkadaşlar buradan buraya geliyoruz. Tamam, buradan nereye gidebiliriz? Buradan buraya gidebiliriz. Buraya. Buradan buraya. Ve geldik. Ama burası açılmıyor. Neden? Çünkü oradaki tuşa basmamız lazımmış arkadaşlar. Evet, ben bunu bilmiyordum ama. Buradan bas basamıyoruz muyuz ya? Tamam, bastım. Bastım arkadaşlar. Hızlı hadi. İnşallah yakalanmayacağız. Buradan devam edelim. Oh tamam, kurtulduk ya arkadaşlar. Oh be. Düşmeyiz inşallah arkadaşlar. Tamam, burası açılmış. Gidelim buradan. Hop. Buraya. Buradan da nereye düştük? Tuvalete düştük. Ya buradan nasıl kaçacağız ya? Aynadan mı? Ha, burada bir şey var. Evet, buradan kaçıyormuşuz. Oo maşallah arkadaşlar, burası artık şey değil yani. Bir hapishane değil artık, hapishanelikten çıktı burası. Burası artık yani cehenneme giden bir yol. Nerelere geldik ya? Arkadaşlar magmaya kadar ineceğiz herhalde. Magmadan da kaçacağız arkadaşlar galiba. Öyle böyle. Bu arada kırıklar var galiba, onlar kırılıyor sonra da. Arkadaşlar da bu ne? Oo, sıkıntılı bir şey. Girdim vallahi ağzının içine de. Burada da dikenler var. Evet. Klasik alışkın olduğumuz şekilde dikenler var. Şöyle şey. Evet, yine öldüm.
Arkadaşlar ve bu bundan sonra bir tane Red Ball videosu gelebilir. O videoda da süreli Red Ball oynayacağım. Biraz e, oynadım arkadaşlar. Daha önceden de oynadım. Bayağı bir oynadım hem de. O yüzden süreliyi tek videoda falan bitirmeye çalışacağım. Yani süre, süresizi. Onu daha önceden bitirdim arkadaşlar. Red Ball'u bitirdim. Bu videoyu çekerken şu an bitmiş olması lazım. Bitirdim ben Red Ball'u. Bayağı kez de oynadım. Bir videoda bitirmeye çalışacağım bütün Red Ball oyununu. Nereden nereye geldik? Biraz saçma olacak ama olsun. Geldim buraya. O, oradan ben oraya da giderdim ya. Keşke gitseydim direkt oraya arkadaşlar. Da ben dokunmadım. Hile var. Saymıyorum. Hadi gelsin arkadaşlar, ondan sonra gidelim. Sonra bizi yemesin. Veya geçelim şuraya. Hadi heh, geliyor. Buradan arkadaşlar buraya. Ya bu parkur oyunlarını anlatmama gerek yok zaten. Bildiğiniz normal Roblox parkur. Yani anlatılacak bir kısmı olmuyor. O yüzden obby videosu fazla çekmiyordum. Yani hiç çekmedim obby videosu. Ve burada da var da. Aa, burasının kapısı açık. Burada tuş var. E ne oldu şimdi, ben ona bastım ya. E bastım ben ona, ne oldu? Ha, burası açıldı. Hadi. Allah geliyor vallahi arkadaşlar. Heh, tamam kurtuldum. Hadi lan. Hadi buraya da gel. Gelemezsin ki. Ama bu oyun arkadaşlar güzel diğer oyunlara kıyasla. Diğer obby oyunlarına kıyasla. Bu oyun daha güzel bence. Ne oluyor şimdi? Ha, buna basıyoruz. O tuşa basacağız sandım arkadaşlar. Ve tepede şu an free diye bir şey var. üç dakika sonra dolacak, merak ediyorum onda ne olduğunu. Kafeterya, Security Train. Ee, buradan e, düştüm aşağı. E, burada ne yapacağız ki? Bunların hepsi paralı değil mi? Ha, burada tuş var. Ha, bu paralı değilmiş. <laughs> Ben bunu da paralı sandım arkadaşlar. Oo, flash olduk. Oo, böyle şeylerde hiç iyi değilimdir. Açıkçası. Allah. Aa, düştük. Arkadaşlar bu böyle şeylerde hiç iyi değilim. Bir dakika, buradan böyle. Hadi. Neden böyle oluyor ya? Ben mi arkadaşlar çok zorlanıyorum yoksa bunlar cidden zor mu? Allah, gidiyordum yine. Hadi. O burası çok zor. Burada böyle adım adım gitmemiz lazım ki arkadaşlar ölmeyin. Şöyle. Buradan da böyle, tamam. Oh, geçtim.
Buradan buraya. Bayağı uzun bir oyun arkadaşlar. Burada storage room var. Buradan da burada kaçacağız galiba. Respawn. Neyi respawnlıyoruz? Bunu galiba. Bunu ne yapacağız ki? Aa, aldım götürüyorum valla. Tamam hadi ben gidiyorum arkadaşlar. Bunu alayım. Buradan mı gidiyoruz? Yok, buradan geldim. Burada bir şey mi var? Ha, buradaymış. Şöyle bırak bunu buraya. Buradan buraya atlıyoruz arkadaşlar ve kaçtık. Tamam. Bu parkur ne kadar uzun bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu an. Onun hakkında da. Aa, oradan iktiriyor. Değil mi? Evet. O diğer oyunlarını açtı. Ne oluyor? Ölünce diğer oyunlarını açıyor arkadaşlar. Kaç tane oyunu varsa artık bu yapımcının da. Bütün parkur oyunları neredeyse arkadaşlar bu yapımcı tarafından yapılmış. Hadi. Tamam, buraya da geçtim arkadaşlar. Güzel güzel. Buradan böyle borulu bir yere geldik. Evet, düştüm. Burayı da geçeceğiz. Buradan buraya, buradan buraya. Burada yine ufak parkurumsu bir şey var. Şöyle. Arkadaşlar buradan buraya, tamam. Buradan da buraya geldik. Şimdi burada vana var. Bunu Aa, aşağıda da var. Bir dakika. Ölmezsem güzel, tamam. Bunu da açtım. Ne işe yaradıkları hakkında ufak bir fikrim bile yok. Anlamadım yani ne işe yarıyor ki bunlar arkadaşlar. Olsun, açalım yine. Bir işe yarıyordur herhalde. Boş boşuna koymamışlar. Buradan buraya, buradan buraya. Tamam. Tepeye çıkalım. Bir işe yaramıştır herhalde. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle. Burayı açtı galiba. Arkadaşlar galiba burayı açtı. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradansa buraya, tamam. Hadi bakalım nereye geliyoruz şu an. Aa, yine böyle bir yere geldik arkadaşlar. Bu ne böyle? Ne oluyor? Reklam vermeye başladı arkadaşlar. Ölmemize yakın böyle reklamlar veriyor oyun. Anlıyor öleceğimizi. Diyor al bunlardan al. Reklam değil aslında. Oyun kendi reklamı gibi bir şey yapıyor işte. Bundan al diyor ki daha çabuk geç arkadaşlar. Taktik yani.
Oo. Bu arada tepedeki geldi. Drop indi. Düş mü diyor? on ikide öyle bir şey diyor. on ikiye kadar mı bizi bırakacak? Ne yapacak? Onu anlamadım ama. Tamam. Buradan tepeye doğru. Ve burada yine <laughs> bundan var arkadaşlar. Bunlar rahat bırakmıyor bizi. Oo, nereye gidiyoruz? Burada bir şey var. Ha, buradan giriyormuşuz. Salladım tuttu. Yine nereye geldik Allah bilir. Oo, aşçı var arkadaşlar bu sefer. Şimdi bu aşçıdan nasıl kaçacağız? Geride şef. Futsuka mı o ne lan öyle? Arkadaşlar Bazuka'nın yemek versiyonu. Futsuka. Aa, bir şey attı bize. Tamam, biz de sana atacağız. Tamam arkadaşlar, tamam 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 tamam, güzel güzel güzel. Biz de sana vuracağız. Abi biz vuramıyoruz ama. Ee, buna işlemiyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Buna niye işlemiyor? Vursana. Ya arkadaşlar buna vurulmuyor. Ha tamam, ona doğru dönmemiz lazım arkadaşlar. Baya zor bu. E, o zaman şöyle daha kolay bitiririz. Yo. Gayet de hiçbir işe yaramadı şu an. Tamam tamam arkadaşlar, anladım, böyle bitirmemiz gerekiyor. Tamam arkadaşlar, canını bayağı düşürdük. Hadi. Tamam tamam, hadi hadi hadi, hayır. Ölmememiz lazım arkadaşlar. Hadi. Birkaç vuruşunda ölürüz şu an. Canı da bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar ama yani durup vurmamız gerektiği için. Hayır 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 hayır. Yine vurdu arkadaşlar bize. Aa, bir tane daha vurdu. Hızlı hadi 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 hadi. Kaç kaç kaç. Şöyle dönüp vur. Yok arkadaşlar, öldük, kesin öldük. Yok ölmedik. Bir dakika. Yok arkadaşlar. İnşallah canı sıfırlanmaz, yoksa cidden sıfırlandı mı canı ya? Evet arkadaşlar, sıfırlanmış canı, çok güzel.
Evet. Arkadaşlar ben bunu geçeyim, öyle videoyu başlatayım. Çünkü bu çok uzun sürecek.
Çok zor bence de.
Arkadaşlar en sonunda öldürmeyi başardık. Yani beş altı saat mi oldu? Ne kadar oldu? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı uzun oldu. Kardeşimle birlikte sabahtan beri uğraşıyoruz. Ve en sonunda öldürebildik ve nereden kaçacağımızı da bilmiyoruz şu an. Şimdi bakalım bakalım nereden gidebiliriz? Gidecek yer. Heh arkadaşlar. Buradan gidecekmişiz. Bayağı da uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani şu tepedeki şey de bu arada geçme şey değilmiş. Denedim çünkü arkadaşlar. Buradan aşağı doğru gidiyoruz. Ölmüyoruz nedense. Adamın kafamıza tava vurmasıyla ölüyoruz arkadaşlar. Ama bunda ölmüyoruz nedense. Yani üç yüz kilometre aşağı düştük. Ölmedik. Çok güçlüyüz. Şimdi gidelim bakalım. Karşımıza ne çıkacak daha fazla. Çıkış var burada. Çıkış mı? Cidden çıkış mı arkadaşlar? İnşallah cidden çıkıştır ya. Yoksa kafayı yiyebilirim arkadaşlar. Yani yine onun gibi bir şey gelirse İnsan bir yerden sonra kafayı yer yani. Tamam hadi. Cidden mi? Şaka mı yapıyorsun? Yok arkadaşlar ya, bilerek yapıyorlar. Bizim oynadığımız biliyorlar. Aa bunlar oynuyor. Biz de bunları hemen kaybet kaybettirtelim diye arkadaşlar bizle uğraşıyorlar. Eminim yani. Başka bir açıklaması olamaz çünkü. Bak. Vallahi. Buradan böyle gidiyorum. Bıraktım arkadaşlar. Vallahi kendisi gidiyor şu an. Bakalım ölecek mi? Gitsin. Hayret, ölmedi burada da. Bakalım burada ölüyor mu? Burada öldü. Bu ölsün arkadaşlar. Ben üç yüz kere ölünce videoyu başlatırım. Arkadaşlar ölmedim. Ve yüz bin kere öldükten sonra en sonunda bitirdim. Hadi bakalım daha ne çıkacak Allah bilir. Use the metal bir şeyler diyor. Arkadaşlar anlamadım. Ha, bunları alıyoruz. Bu oyunda arkadaşlar etkileşimler de var yani. Güzel o yüzden bence. Parkurların kralı olması doğal o yüzden. Ha, hepsini getir diyor. Çünkü neden? Çünkü neden olmasın? Şuradan bir tane daha alıyoruz. Şöyle. Buradan buraya arkadaşlar. Evet, üç yüz tane ver. Biraz daha ver, yetmez bu kadar. Şöyle. Buraya da bir tane. Son bir tane daha arkadaşlar. Şunu da alalım. Son olarak bunu da bırakacağız. İnşallah geçebileceğiz o zaman.
Geçeceğiz. Değil mi? Heh. Geçtik arkadaşlar. Burada, buradan da kesin bir şey isteyecek. Aa, hayret istemedi. Güzel. Güzel arkadaşlar. Baya güzel yani şu an. Çok mutluyum. Aa, kollarının canı var. O zaman kollarını öldüreceğiz. Yani çok mantıklı bir kelime olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kollarını öldüreceğiz. Hayır hayır, beni öldüremezsin. Şu kolunu öldürelim. Tamam. Hadi. Kolu ölsene ya. Bu nasıl bir tabirdir arkadaşlar? Kolunu öldürüyoruz. Hayvanın kolu ölmüyor ki bir türlü arkadaşlar. Cidden baştan başlarsa. Evet, baştan başlasın. Mükemmel. Lütfen baştan başla ya. Her zaman baştan başla. Olmadı sen bizi birinci bölümden başlat. Bak uzaklaştım arkadaşlar. Daha az vurdu. Tamam güzel. Uzaklaşınca daha az vuruyor. Tamam abi, özür dilerim. Abiciğim tamam, özür dilerim. Canlan tamam. Tamam tamam tamam. Sık- sıkıntılı tamam. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor şu an? Bu oyunun bir parçası olduğunu düşünmüyorum ama Allah, kafam uçtu. Ne oluyor ya? Arkadaşlar şu an robot biraz bozuldu <laughs> gibi. Hayır, geri de kaçamıyoruz ki. Aha. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar kardeşim gülme krizine girdi de. Tam olarak cidden bu ne şu an? Aha uçtu yine. Yerin altına giriyor arkadaşlar. Aha. Uçuyor arkadaşlar. Orada takılıyor ve onu öldürdüm galiba. Bir tane kolu patladı. Aha yok oldu.
Takla atıyor.
Arkadaşlar yok oldu. Nerede acaba? Şu an gökyüzünde mi? Anlamadım ki arkadaşlar. Tam reset çekeceğiz o zaman arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Baştan. Yani oyunda bir bug oldu herhalde. İnşallah yani oyunun normal şey değildir. Yoksa robot kayboluyor. Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi bakalım. Yine Futsuka ile onun kolunu patlatacağız. Kolunu öldüreceğiz arkadaşlar.
Ama yine geçenki... Allah'ım ya.
Artık paranı dağıtma ya.
Arkadaşlar yok, biz bunu öldüremeyeceğiz galiba ya. Ben bu oyunu bitirmek isterdim de bitirebilecek miyim onu düşünüyorum şu an. Bu arkadaşla birlikteyken oyunu bitirmek biraz sıkıntılı. Yani adam uçuyor. Aha. Arkadaşlar şu an ters döndü. Aa bakın düştü arkadaşlar. Ben kazandığımı sayıyorum. Buradan geçebiliyor muyuz?
Bu arada atıyor arkanda. Galiba.
Yok arkadaşlar. Tekrardan reset atacağım. Böyle böyle oyunu inşallah bitireceğiz.
İnşallah
Bize yaklaşınca anladığım kadarıyla öyle oluyor. O yüzden bize yaklaşmasına izin vermeyelim. Şöyle kolunu kır şuradan.
durduk yere yapıyorsa.
Bize yaklaşma, bize yaklaşma, bize yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma amcacım, sonra ölüyorsun. Aha yine ölecek arkadaşlar. Aha tamam, ölmedi. Tamam arkadaşlar, olduğu gibi şu an yapıyoruz. Şu an arkadaş kendini patlatmıyor. Tamam, bir kolu gitti. Tek koluyla da fazla vuracağını düşünmüyorum ama vuruyor da. Yani öyle bir sıkıntımız da var. Vuruyor yani. Tek koluyla da fazla vuruyor. Bence. Hadi vurma. Tamam arkadaşlar, tamam tamam. Kırdım kolunu da. Bu kolunu da kırdım arkadaşlar. Tamam. Kurtulduk inşallah. Yine uçmazsa. Uçmalı kaçmalı hareketler yapmazsa yine. Öldürdük. Evet. Oh tamam. Şimdi cidden uçacaksın kaçacaksın. Bir daha gelemeyeceksin bu dünyaya. Hadi bakalım. Polisi de öldürdük arkadaşlar. Alt tarafı on saniye hapishanede yatmamak için bütün hapishaneyi yok ettik. Kaçıyoruz galiba bu sefer. Ay bu adam vallahi kurnaz arkadaşlar. Çukur kazmıştır. Çukura düşürür şimdi. Hadi gidelim.
Zıplama tuşuna bas.
Basarsam çünkü düşeceğiz arkadaşlar. Ha, kır orayı. Aa ne kadar da güzel açtı.
Ben bunun videosunu izlemiştim. Buradan sonra biraz daha var.
Oo arkadaşlar video yirmi dakika olmuş bile.
Çok var. Bir yerden sonra bitiyor ama şurada.
Ha, tamam. Şu arkadaşlar arabanın bir yolculuğu bitsin, videoyu baş.
Burasını çıkınca bitiyor.
Arkadaşlar o araba bin e, durdu. Biz de buradan çıktık. Buradan buraya. Buradan buraya. Arkadaşlar ben burayı bitirince videoyu başlatsam mı? Çünkü yani video yirmi sekiz dakika olacak.
Çok az kaldı bence.
Sence? Ya çok az kalmamışsa?
Ben çünkü izledim yani, oynadım da.
Oynadım mı? Ne ara oynadım?
Oynadım.
Arkadaşlar Alp'le Rainbow Friends videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Geldik buraya ve evet arkadaşlar, oyun bitti en sonunda. Oh be.
Azıcık zıplama falan alalım.
Arkadaşlar dur bakayım. Ekstra speed, ekstra zıplama. O zaman arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.